Herkese selam. <laughs> Şimdi sizinle bugün makromeden e, gökkuşağı yapacağız. Ben bardak altlığı olarak kullanacağım. Ama siz de isterseniz bu videonun sonunda göstereceğim. E, kapı süsü olarak da daha büyük boylarını yapabilirsiniz. Şimdi şu renkten üç tane şöyle gökkuşağı yapacağım. üç renk. Boyutlarını ayarlıyorum. iki tanesini yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Şöyle dört, beş, altı, yedi bu. Yani daha ince isterseniz daha az yapabilirsiniz. Ben yedi adet yaptım. Biraz daha kalın olacak. Tabii incesini de yapabilirsiniz. Bu şekilde. Ali Kerem de beni izliyor. <laughs> Yanımda o da. Şimdi üç tane bu şekilde yaptım. Elimde şöyle bir tel vardı. Bunları makrome ipleri satan yerden bulabilirsiniz. Bunları şekil verdiğimde kalsın diye kullanacağım. Bu şekilde bir tanesini üstte, bir tanesi de alta yapacağım. Şimdi bunu biraz daha kısaltalım. Heh. Heh. Aa, yeter mi? Biraz daha kısaltalım. Elimize batmasın. Evet, elimize batmasın. Heh. Şimdi bunu buna ipi dolayacağım. Üç renk yapacağım. Pembe, gold ve krem rengi. Ee, en üstte pembe yapalım. Ortası gold olsun, altı da krem olsun. Öyle yapalım. Aynen. Evet, öyle yapalım. Şimdi uç kısımlarını biraz bırakıyoruz. Çünkü oradan püskül olarak sar, sarksın istiyoruz. O yüzden birazcık uçlardan e, keserken düşünelim. Sararken de düşünelim. Şu şekilde. Evet, başlayalım.
Evet, şimdi ben makromemi bitirdim. Bu şekilde bardak altlı olarak yaptım dedim ama biraz <laughs> büyük oldu. Ee, ama gene büyük fincanlarımda kullanabilirim. Ee, bu tarz ürünleri duvarlara da asabiliriz. Duvarlarda da çok şık durur. Bunu da örnek amaçlı yapmıştım. Bunların uçlarını taramadım. Şöyle e, ince iplerden koydum. Değişik tarzda dursun diye. İster uç kısmını bu şekilde tarayabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde bırakabilirsiniz. Tamamen tercihinize göre. Bir de oğlumun odası için şöyle bir şey hazırladım. Daha bunun uç kısımlarını kesmedim. E, duvara asınca tarayıp o şekilde keseceğim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir de kendi atölyeme <laughs> şu şekilde gökkuşağı yaptım. Buna bir de kartonlara gül ekleyip şu şekilde duvarıma asmayı düşünüyorum. Bu şekilde. <laughs> Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.